Salih osururken ağladım.
I am Evcil.
Burak Başsokan. Arkadaşlar selam. Evcil Ayı ve bu kim alalım?
Başladı.
Şimdi evet, şutlarımızı çekeceğiz. Özürlü gibi şutlarımız var. <laughs> Hadi başlıyoruz.
Seli'ye 90'ı.
Evet arkadaşlar, Yusuf Sıçmaz diye birisi var.
Salih osururken ağladım.
Osururken ağladım var.
Oğlum bu ne, ayı mı?
Helal olsun Evcil Ayı. Evcil Ayı.
Hocam çok hızlı.
Evcil Ayı. Kalede Evcil Ayı var.
Hello, dur, bir şey öğrenmiştim. Oğlum dur lan.
Hadi Evcil Ayı, yapabilirsin. Evcil Ayı twerk atıyor.
Beni çek.
Seni de çekiyorum. Evet, böyle vur. Evcil Ayı Salih osururken sıçtım. Salih osururken sıçtım. Salih osururken. Arkadaşlar Salih coşuyor.
Dibine.
Evcil Ayı ağlama. Şimdi Evcil Ayı'nın gözünden bakıyoruz. Lan! Arkadaşlar! Arkadaşlar Evcil Ayı ağlama. Arkadaşlar Evcil Ayı hiçbir boka yaramıyor. Evcil Ayı'yla birlikte böyle top sektirme videosu çekiyoruz. 31 sektir.
Hadi lan.
Arkadaşlar abanan Evcil Ayı'yı hiç görmüş müydünüz abanan? Arkadaşlar bakın. Kalk. Oğlum kameraya da gözük biraz. Ta nereye gidiyorsun?
Ben de iki tane.
Evcil Ayı? Evcil Ayı. Arkadaşlar kamerayı çekerken bile top kurtarıyorum. Helal olsun.
Nerede 3'te 2? 4'te 1, 4'te 2 yaptım.
Dur. Evcil Ayı at. Evcil Ayı çok iyiydin ama sıyırdı Evcil Ayı. Evcil Ayı. Yusuf Salih.
Onu atsam bile beni geçemiyor. Onu atsam bile beni geçemiyor.
Onu atsan bile geçemiyorsun ya Evcil Ayı. Adı Evcil Ayı. Evcil Ayı. Evcil Ayı ne yapıyorsun?
Ne?
<laughs> Ha?
Selo bana şut çeksin arkadan benim tutuşları çek. Hayır ben tutarım.
Arkadaşlar şöyle kaleyi de göstereyim. Kale ne kadar... Arkadaşlar top şuraya kaçtı. Seni çekiyorum.
Benim vuruşlarım niye böyle ya?
Evet arkadaşlar Yusuf öyle osururken sıçtım gidiyor. Evet. Evet buraya geldi. Bu kim? <laughs> Arkadaşlar Yusuf Salih şu an ne yaptığını bilmiyor.
Orada bir tane çocuk var.
Arkadaşlar yardım ediyorum. Arkadaşlar. Atıyorum. Allah!
Seslensene.
Çocuk. Çocuk.
<laughs> Boş ver onu.
Top burada atlarım bu ara.
Var mı de? Şimdi onlar kızarsa falan.
Kızım biz bir kere atlamıştık.
Oğlum o zaman yoktu onlar. <laughs>
Evet o zaman yoktu. Ya ben giriyorum.
Ya Selo kafanı. Nasıl buraya?
Salih'in atlamasını izliyoruz. Salih rövaşata kalkıyor. Salih! <laughs> Ver.
Kanka geri nasıl çıkacağım?
Arkadaşlar Yusuf Salih zor oldu. Şu anda bir şeyler deniyor.
Taşır mı lan beni?
Arkadaşlar Yusuf Salih havalı hareketler yapıyor. Motor geliyor.
Düz duvar çıktım oğlum.
Yusuf Salih atladı.
Biraz hasar aldım.
Şunu at Allah için.
Olmaz.
Oğlum atamam. Elimde kamera var. Oğlum dur lan, hazırlanırken çekelim.
Selo uçuruyor topu şuralara.
Kameraman Salih osururken sıçtım. Şimdi beni izleyin arkadaşlar.
Salih sen neydin?
Salih osururken ağladım.
Arkadaşlar arkadaşlarımın isimlerini bilmiyorum. Çok değişik isimleri var.
Aa, hava çok sıcak.
Ama Evcil isim mi olur? Takamıyorum. Lan bir git.
Oğlum saat 51 geçiyor, hızlı ya.
Oğlum neyse böyle olsun tamam.
Bir eldiven takamadın. Takmana bile gerek yok ama.
Yamuldu bu. Çekiyor mu?
İnşallah. Bana gelirse ben tutarım.
Sakin ol.
Çok. Oy. Selo'ya 90 denemesi. Oy.
Arkadaşlar.
Oh gol.
Abi. Biraz zor.
Gol yedi arkadaşlar.
Ver ver bana.
Arkadaşlar tutacaktım ama ayağım yamulur diye kurtarmadım.
Lan bak bak. Bak.
Çekiyor mu?
Lan!
Kurtarmıştım arkadaşlar.
<laughs> Çok güzel yakın açı çekti.
Elimden yamuldu. Arkadaşlar aslında kurtardım ama şey oldu, elimden yamuldu böyle.
Şut çekecek mi?
Arkadaşlar şut çekim diyenler parmak kaldırsın.
Hadi kaldırın.
Şut çekiyorum. Kaldırıyorum.
Oh my God!
Oha! Selo çıktı ha kamerada. Artık senin herkes nasıl terbiyesiz olduğunu öğrendi. Dur.
Oha lan.
<laughs> Harbi.
Girdi bile.
Hayır bekle. Uzaklaştırıyorum.
<laughs> İçine girsene Selo'nun.
Buradan çeker miyim? Bence imkansız.
Bekle.
Çok.
Oğlum sana çarpıyor. Şuraya böyle vuracağım.
Oğlum nasıl vuruyorsun lan öyle? Dur bir dakika o zaman şuradan çekiyorum.
Olamaz, olamaz, olamaz.
<laughs> Tam gözüküyor ha böyle.
Hedefi tutturamadım yoksa havadan gitti.
Allah Allah.
Son zamanlarda ayağım yamuk olduğu için havadan gitmiyordu.
Oğlum bir kere de kaleyi tuttur lan.
Buradan çekiyorum. Yine kale tutmayacak ne?
Merhaba.
Wait, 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 wait.
Maç vakti antrenman bitti.
Kapat lan. Git lan buradan.
Buraya alıyor.
Ahmet. Ahmet.
İbo.
Hadi başlayalım.
Tamam sen kaçıyorsun.
Hadi. Hadi başlayalım.
Ben forvetle gelirim, defansa da gelirim.
Lan oğlum topu nerede aldın?
Ben arka bakıyorum.
Ay sokak bekle. Lan toplar ne oğlum?
Kanka sen
Kaleyi kaptılar. Bize gelen kalenin şekline bakın. Kale yok.
Hayır var.
Sigara.
Bu Jus'tan
Lan benim su kaldı lan orada.
1 milyon dolar gitti. Ya tut onu. Arkadaş ben burada oturuyorum. Ben burada oturuyorum. Onlar oynasın dursun. Yakında Eşekler Kasabası yayında. Direkt. Yakında Eşekler Kasabası yayında. Gol.
Nereye? Eşekler kafası dedi. Bu oldu.
Öyle oldu ya. Çok adil bir hakemlik yapacağım ben. İzle. Çok adil.
Adilim. Ya siz de var ya.
Saç var mı?
Saçı.
Oğlum ya.
Dünyanın en adil hakemiyim.
Ya seni çok... Allah.
Dünyanın
Allah ne yaptın?
Aa! Oğlum ben gözükmüyor. Ya. Bak mesela siz şu an orada gözükmüyor. Göremiyorum.
Ne yapıyorsun? Kameraya geç de kavga olduğunu anlasın. Kameraya geç bak, kamera var.
Videoda kavga ediyoruz yani.
Kavga olduğunu anlasın, kameraya geç.
Selo
Ne yapıyorsun lan?
Haydi nasıl?
Selo başla.
Anlıyorum ki.
Selam.
Lan Selo başla lan artık.
Hadi başla ya. Biz evcil hayvan videosu çekiyoruz.
Ver abi.
Bu evcil hayvan, bu evcil eşek, ben de evcil zürafayım.
Burak senden zürafa oldu lan.
Sinsi benziyor sinsi. Bir zürafası.
Bir şey diyeceğim Burak. Sen gelmedin mi?
He?
Zordan zor gel.
Ay 4 4 4.
4.
Nasıl 4 4?
Harbi evet 4-4.
4 1 lan nasıl 1?
4-4. Hatta en sonunda bacak gol yemiştim.
Hayır sen biraz önce
Ama freni. Ya Selo direkt bura pas versene.
Bir de tutamamıştın.
Aa! Aa!
Hadi Selo.
Aa!
Ya sal ya sal.
Tamam ben şundan bir top alayım.
Lan ah. Selo hiç sallama.
Niye görünüyor sen?
Top orada olsaydı telefon.
Oha böyle
Oğlum ya bir şey.
Oğlum ne yapıyorsun?
Ben yapmadım.
Direkt. Oğlum devam eder lan.
Tamam oldu.
Bana da bir de kavga var, kavgayı göster, kavgayı göster.
Kaleci.
Kavgayı göster kamerada.
Gel.
4 kişilik oyun oynayacak mı?
Ya bırak sen hala onları mı oynuyorsun?
Ne evet. Ne yapayım?
Bot ya.
İnternet okulda
Git teknolojiyi öğren de PlayStation al.
ne alaka lan?
O sırada şimdi.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Burak'la ben yapıyorum.
Ne yapıyorsun?
Burak'la ben yapıyorum.
Oğlum ya.
Oğlum çok iyi gözüküyor aslında. Hadi geçiyorum.
Ben de.
Senle bana yap.
Yenen de ben de.
Alakası yok.
Ya
Ben de yapmam.
Şişirdin mi?
Ben de geri indim.
Nasıl? Bence bu benim topum değil. Senin topun çaldılar.
Eko çaldı.
Ege gördüm orada. Bir şey diyemedim.
Yani söyle ya.
Al.
Yapma!
Bekle bekle. Atma. Bekle bir saat ayarlamam lazım.
Kanka onlar bir şey olmaz.
Tamam at.
Kilo. Sıra kiloda gözüküyor.
Dur. Hayır lan oğlum.
Selo pilotun gözü. Selo'nun atışı.
Öyle oğlum.
Oğlum sen öyle. Oha! Selo saplıyor. Senden iyi oynuyor. Başlıyor.
Oğlum.
Allah!
Elo.
Evet.
Elo.
Penaltı.
Tamam tamam şaka ben.
Ne oldu yeme.
Başladı başladı.
Lan dur.
Aa, bacım çarptım biraz.
Telefon nerede?
Kamera.
Oha.
Nerede? Kör oldu. Baktım kale hiç gözükmüyormuş. Oğlum bura gözükmüyor. Oğlum orada zaten gözükmüyor.